DUSDATA stüdyolarından herkese merhaba. 15 Ekim 2023 DUS'unu geride bıraktık. Yanımızda Doğa Vijdan var. Doğa, hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Seni tanıyalım istersen.
Ben Doğa Vijdan, 2023 Okan Üniversitesi Diş Hekimliği mezunuyum. 15 Ekim tarihinde yapılan sınavda Türkiye altıncısı oldum. Adanalıyım. Maltepe Şube'yle hazırlandım.
Teşekkür ederim. Ben de kendimi tanıtayım. İsmim Celal Alp VURAL. DUSDATA bünyesinde anatomi eğitmeni olarak görev yapıyorum. Aynı zamanda QuadroDUS koçluk ve mentorluk sisteminde de master trainer'ım. Doğacığım, önce sürece başlayalım. Seninle iki dönem çalıştık.
Evet hocam.
Ne düşünüyorsun? Öncelikle bize bir sınava hazırlanma sürecinden bahseder misin? Nasıl başladın? Kaçıncı sınıfta başladın?
Hı hı. Dördüncü sınıfta öncelikle gitme fırsatım olmamıştı dershaneye. O yüzden offline olarak dinledim bütün derslerimi. Hani kitaplarımı doldurma şeklinde ilerledim daha çok aslında. Buna çok özen göstermiştim. Hani bütün kitaplarım dolu olsun diye uğraşmıştım. Beşinci sınıfta ise ertesi gün final vize olsun hiç dinlemeden bütün derslere yüz yüze olarak katıldım. Ondan sonra okul bittikten sonra 3 aylık bir yoğun bir tempoda sizlerin eğitmenliğiyle hazırlandım ve sonra da sınava gittim.
Doğacığım, bana her zaman sorulan soru şu. Dershane ile stajları nasıl yönetebiliriz? Öncelikle şunu da söyleyeyim. Sen 5. sınıfı bu sene bitirdin.
Hı hı.
Yeni mezunsun. İlk DUS'unda kazandın. O yüzden okuyarak, stajlarını yaparak aynı zamanda DUS'a da hazırlandın. Bizim ilk olarak netleştireceğimiz konu bu. Stajlar ve dershane nasıl beraber gitti?
Şöyle oldu. Eğer ki o staja geçerken sallıyorum cerrahi stajına geçerken cerrahi dersim işlendiyse onun tekrarını yaptım. Hani staj içerisindeyken de kitabımı götürüyordum, çalışıyordum, tekrarını yapmaya çalışıyordum. Başka bir dersteysem de o dersi bırakmıyordum gün içerisinde okul bittikten sonra ama yine staja o stajın dersini götürüp çalışmaya özen gösteriyordum.
Evet. O zaman kardinal soru, ikinci soru. Doğa ne kadar çalıştı? Stajlar varken, staj bittikten sonra.
Ne kadar çalıştım? Stajlar varken okula gittiğim günler yaklaşık 2 saat falan çalışabiliyordum aslında. Boş günlerimde de bu saat tabii ki artıyordu ama asıl çalışmamı okul bittikten sonra günde 7-8 saat civarında götürmeye çalıştım.
Peki. Doğacığım, hangi soru kaynaklarını kullandın? Bunları konuşalım. Ardından da temel bilimlerde çıkmış TUS sorularını çözmek şart mıdır? Sen çözdün mü?
Tabii ki. İlk tekrarlarımdan sonra kitap arkalarını muhakkak çözdüm. Onlarla başladım. Ondan sonraki tekrarlarda Miyadentlerimi çözdüm. Ondan sonra akademileri çözdüm. Arada da tabii ki dent testlerin neredeyse son 5'ini çözmüş olmam lazım. Sınava yakın 1+2'ler.
Çıkmış TUS sorularından 3 tane temel tıp bilimini aldım. Fizyoloji, mikrobiyoloji, biyokimya olmak üzere.
Evet.
Fizyoloji, biyokimyayı bitirdim. Mikrobiyolojinin de çoğunu çözdüm. Özellikle fizyoloji ve biyokimya olarak çok faydası oldu.
Evet. Yine bizim QuadroDUS mobil uygulamamızda da çıkmış TUS soruları bölümümüz var. Eminim ki seninle de konuştuğumuz zamanlarda da bunlardan bahsediyordun.
Evet.
İşte yolda giderken boş zamanlarında mobil uygulama üzerinden de soruları çözdün.
Kesinlikle yani kafamın artık dersi almadığı zamanlar mobil uygulamayı elimden geldiğince kullanmaya çalıştım ki kullandım. Çok faydasını gördüm onun.
Güzel. O zaman ilk DUS'unda DUS'u kazanmak isteyen arkadaşlarımızın konsantrasyon sorunu, odaklanma sorunu olan arkadaşlarımız için QuadroDUS'u önerir misin?
Kesinlikle öneriyorum çünkü bunun bir süreç olduğunu kabul etmeleri gerekiyor. İnişler çıkışlar olduğunu kabul etmeleri gerekiyor. Bu çıkışlarda profesyonel bir yardımın kesinlikle çok daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Yani bazen kendiniz işin içinden çıkamadığınız zamanlarda istediğiniz zaman danışabileceğiniz birinin olması çok büyük bir avantaj.
Evet. Doğayla biz beraber yönettik bu süreci. İki dönem beraber çalıştık. Bir mentorun en önemli özelliği ulaşabilir olması.
Kesin.
Doğayla da bu bağlamda bir sıkıntı yaşamadık. Bunun da sonuçlarını, meyvelerini sınavda aldık. Çok da güzel bir netice yaptık. Peki Doğacığım, düzenli çalışmanda, plan yapmanda zorlandığında da profesyonel destek almanın yararı oldu mu? Ben bazen arkadaşlarımla konuşuyorum. Hocam diyor, nereden başlayacağım, nasıl başlayacağım? İşte bu gibi durumlarda program yapmanın öneminden de bize bahseder misin?
Tabii ki yani insan kendi planını programını oluşturup bir şekilde buna uyup devam edebiliyor ama belli bir yere kadar böyle gidilebiliyor genelde. Bazı netlerde çok fazla takılmalar oluyor. Hani bu netleri aşarken nerede yanlış yapıyorum, nereye değiştirmeliyim konusunda profesyonel yardımın çok faydası oluyor.
Yine kronometre takiplerimiz var. Öğrencilerin ya da adayların çalışma süresini takip ederek ben bazen bakıyorum kronometre düşmüş, hemen arıyorum. Neden kronometre düştü? Ne oldu? Mutlaka hayatlarında bir yerlerde bir sıkıntı oluyor kronometre düştüğünde. Odak sorunu oluyor. Hatta seninle de yapmıştık. Bir tam gününü yazarak bana göndermiştin. Senin bir tam günde neler yaptığına bakmıştık. Neden bazı zamanlarda düşüşler olduğunu bu çalışma sürendeki analizinde bu şekilde değerlendirmiştik.
Evet.
Bir diğer mevzu denemeler. Bazen söylüyorum, hocam ben diyor haftada 3 tane 4 tane deneme çözüyorum. Ben her zaman şunu öneriyorum. Arkadaşlar denemenin analizini yapmadığınız sürece o denemenin sizin için çok bir önemi yok. Bu konuda ne söylemek istersin?
Evet, yani deneme analizleri aslında net artışındaki en büyük yol göstericilerden biri. Yani denemeleri analiz etmediğiniz sürece bir sonraki denemeye geçerken gerçekten hani nereye çalışmam gerekiyor, ne yapmam gerekiyor, oradaki arayı neyle doldurmam gerekiyor iki deneme arasını bunu bilemiyorsunuz ve bunu bilemeyince de yani gerekli net artışını sağlayamayabiliyorsunuz. Hani benim deneme analizi yaptığım bir Excel tablom da vardı. Kesinlikle çok önemli oldu.
Evet, deneme analizi bizler için çok önemli, adaylar için de çok önemli.
Çok iyi bildiğiniz konularda vakit kaybetmeden bilmediğiniz eksik olan konulara daha çok yoğunlaşarak bize çalışmamıza yön gösteriyor, yön veriyor. Doğacığım, uyku düzeninden bahsedelim. Sınava çalışırken hep sorulan sorular uyku düzeni, yeme düzeni. Önce uykudan bahsedelim. Günde kaç saat uyudun?
Ben ya en az 7 saat olacak şekilde uyumam, yani kişisel olarak uyumam gerektiğini düşünüyordum. O yüzden minimum 7 saat olacak şekilde uyumaya özen gösterdim.
Hı hı. Gayet güzel. Kaç tekrar attın Doğacığım?
5. sınıftan başlayarak sayarsam yani her ders özelinde değişmekle beraber yaklaşık 7 olmuştur diye düşünüyorum.
Evet. Değil mi? 7-8 tekrar 5.
Evet.
sınıftan beri. O zaman dönemlik 4 tekrar diyebiliriz. Her dönem 4 tekrar bence de bu işi kotarmaya, başarmaya yetecektir.
Hemen.
Sen çok kilo almamışsın, bazı arkadaşlar sınav döneminde hocam çok kilo alıyoruz, nasıl bunun önüne geçeriz falan diye. Sen beslenmene de dikkat ettin.
Beslenmeye dikkat etmeye çalıştım. Bir de kütüphaneye yürüyordum Adana sıcağında.
Evet.
O yüzden birazcık etkili olduğunu düşünüyorum.
<laughs> O da spor, evet, o da bize spor sağlıyor.
Evet.
Doğacığım, biz geldiğin için çok teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ederim. Çok
Arkadaşlar, DUS bir performans sınavı. Öncesi, sınav anı, sonrasıyla bir performans sınavı. Düzen istiyor, disiplin istiyor. Son dönemde biliyorsun kadrolar da gün geçtikçe daha da azalıyor. Düzenli, planlı bir çalışmayla başarılmayacak bir sınav değil. Bakın her zaman bana şunu söylüyorlar. Hocam ilk DUS'ta mı kazandı? Evet, arkadaşımız ilk DUS'unda kazandı. Demek ki bu ilk DUS'unda bırakınız kazanmayı, derece yapmaya da engel değil. Yeter ki okul ile DUS derslerini entegre edebilin, beraber çalışabilin. Eğer odak sorunuz olursa, düşerseniz kaldıracak birisi her zaman profesyonel bir destek almakta fayda var arkadaşlar.
kesin.
Çünkü DUS'un aslında bilimsel yanından ziyade süreci yönetme kısmı, psikolojisini yönetme kısmı bazen insanları zorluyor.
Evet, motivasyon kısmı çok gerçekten zorluyor.
Bir de kısır döngüye giriyor insanlar. Bir program aksadı mı bir daha toparlamakta zorlanıyorlar.
Çok zor.
O bakımdan da yükselmekte, bir profesyonel yardımla yükselmekte fayda var. Arkadaşlarımıza son söz. Bitirir bitirmez derece yapmış bir diş hekiminden arkadaşlarımıza son söz.
Süreklilik. Yani bu sürekliliği kaybetmemek çok önemli. Hani iniş çıkış dediğimiz gibi olabilir. Bir şekilde hayatınıza entegre etmeye çalışın DUS'u. Yani o süreklilik devam ettiği sürece başarı da gelecektir diye düşünüyorum.
Çok güzel söyledin. Ben de bunu söylüyorum. Sürekli olacak ve tekrarlarımız kısa sürecek. Bazen arkadaşlar detayda çok boğuluyorlar. Detayda çok boğuldukları zaman da tekrar süresi artıyor.
Muhakkak.
Tekrar süresi artınca da unutma olasılığı daha da artmış oluyor.
Yükseliyor.
Çok teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık.
Rica ederim.
Arkadaşlar, DUSDATA'dan, Quadradus'tan hepinizi selamlıyoruz. DUS'u kazanmak çok zor değil, derece yapmak çok zor değil. Yeter ki doğru kaynaktan, doğru sistemle, programlı bir şekilde çalışın. Hepinize selamlar. Görüşmek üzere.